Arkadaşlar selam. Yeni bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Bugünkü makyajımı Instagram'dan arkadaşlarıma sorup oylama yaparak seçtim. Karar verememiştim. Doğal makyaj mı yapayım yoksa mor mavi tonlarında makyaj mı olsun. <coughs> Pardon. Karar veremedim. Ben de arkadaşlara sorayım dedim. 5 oyu mor mavi makyaj aldı. 7 oyu da doğal makyaj aldı. Ben de doğal makyaj yapmaya karar verdim. Yine videonun başlangıcında boğazıma toz kaçtı, bir şeyler oldu. Kusura bakmayın. Çok hızlı girdim birden videoya, öyle oldu herhalde. Gördüğünüz gibi yine makyajımın yarısını yaptım. Tek gözümü yaptım. Ayrıca cildime ten makyajımı da yaptım. Ten makyajımı hafif bir şekilde yaptım. Yine neler kullandığımı size de göstereyim. Bu Maybelline'in çok beğendiğim, hoşuma gitti. Yani gerçi bugün 3. sürüşümdü ama sevdim. Maybelline'in bu Dream Pure BB kremini kullandım cildimde. Yağlı ciltlere çok uygun bir BB kremi arkadaşlar. Cildiniz yağlıysa ve benim gibi fondöten, ağır ton, ağır tarzda ürünler kullanmayı sevmiyorsanız çok çok hafif ve doğal bir görüntüsü var. Hatta hiçbir şey sürmemişsiniz kadar doğal gösteriyor bence cildi. Ben çok beğendim. Ayrıca kalıcılığı da çok iyi. Şu an cildimde bu var. Bunun üzerine de L'Oreal'in bu True Match pudrasını sürdüm. Bu da yine çok çok hafif bir yapısı olan pudra. Bunu da beğeniyorum. Bazen tek başına uyguladığım da oluyor. Gerçekten çok hafif ve cildimde olduğunu hissetmiyorum. Yani doğal duran ten ürünlerini seviyorsanız bu ikisini de önerebilirim ayrıca arkadaşlar. Concealer olarak yine her zamanki gibi The Balm'ın Time Balm'ını uyguladım. Şimdi makyaja geçelim. Bu bayağı doğal bir makyaj olacak. Biraz gözümü gölgeli yaptım. Gölgeli tutmaya çalıştım. Hani hiç makyaj yapmamış gibi durmasını da istemedim. O ayrı bir kategoriye giriyor zaten. No makeup makeup değil yani bu. Doğal makyaj olarak adlandırdım. Hani siyah ya da koyu renk göz kalemleri kullanmadım. Benim doğal makyaj tanımıma giren makyajlardan birini yapmaya çalıştım, bugün yapacağım. Yine rujum da çok doğal tonlarda olacak. O zaman hemen başlıyorum arkadaşlar. Far olarak bu NYC'nin dörtlü far paletini seçtim.
817 numara South Street Seaport bunun adı. Bunu geçen sene almıştım NYC ilk Watsons'lara geldiği zamanlar. Aşırı pigmentasyon bir palet değil ama renkleri hoşuma gidiyor ve doğal durduğu için ilk aldığım zamanlar bayağı kullanmıştım. Öncelikle arkadaşlar, bir dakika, içindeki aplikatörü çıkarayım. Öncelikle şu rengi göz kapağımın iç kısmına uygulayacağım arkadaşlar. Aynamı da buraya koydum. Bu arada yerimi de değiştirdim. Umarım buradan daha iyi görüneceğim. Öbür tarafta çünkü biraz ışık vuruyordu. Bu arada gördüğünüz gibi bu farlar çok fazla renk vermiyor. Yani doğal makyaj tanımına uygun olacak şekilde renk veriyorlar. Bir de bunların içinde aslında çok hafif ışıltı var gibi. Yani öyle sim gibi de değil ya da parlak görünen bir tarafı yok. Ama biraz uçuş uçuş oluyor yani sürerken. Gözümün yarısına o dediğim gibi şu rengi uyguladım. Hiç belli bile olmuyor. Onun üstündeki rengi de gözümün dış yarısına uygulayacağım. Aslında ikisi de çok birbirine yakın renkler. Sürerken pek bir fark göremedim. O iki renk için almıştım ben bu paleti aslında. Evet. Gözümün diğer tarafına da bunu uyguladım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şu en koyu rengi alıyorum. Bununla gölge yapacağım. Gölgeyi de yine bu Essence'in far fırçasıyla yapacağım. Ben bazen bununla da yapıyorum gölgeyi. Yani şu işte kıvrılma kısmı deniyordu gözün. Gözün kıvrılma kısmı denen yere şu şekilde farımı uyguluyorum. Bu arada arkadaşlar ben makyaj videosu fazla çekmeyeceğim demiştim, biliyorum. Neden çekiyorsun o zaman <laughs> Özge derseniz. Neden çekiyorum? Zaten video çekeceğim zaman hep makyaj yaptığım için. Hadi diyorum video için yapacağım makyajı da video olarak çekeyim. Hani en azından sizin karşınızda böyle saçma sapan da olsa konuşarak yapıyorum makyajları.
Yani nasılsa makyajı yapacağım için dediğim gibi sizlerle yapmak istiyorum. Yoksa hala öyle bir şeyim yok benim, hani ben makyaj öğreteceğim size, işte taktik öğreteceğim falan, süper makyaj yapıyorum diye bir iddiam hiçbir zaman yok zaten. Sadece makyajımı karşınızda yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gölgeyi de kattım. Daha sonra şu en açık rengi alıp göz pınarımı ve kaş altımı aydınlatacağım arkadaşlar. Umarım renkler görünüyordur. Şu en açık renk. Bu arada yalnız fırçaya o kadar alışmışım ki aydınlatmayı da bu fırçayla yapıyordum. Essence'in Smoky Eye fırçasıyla yapacağım kaş altını ve göz pınarı aydınlatmasını. Bu arada arkadaşlar diğer taraf bana biraz ışık vuruyor gibi geliyor. Diğer duvarımın önündeki ortam. Burada mı daha güzel görünüyor sizce makyajın renkleri, yoksa orada mı? Diğer tarafta biraz gerçek dışı çıkıyor gibi geliyor bana renkler. Yani siz lütfen onu da bir yorum yaparsanız sevinirim. Kaş altımda aydınlattım. Şu tarafa da birazcık. Gördüğünüz gibi yalnız şuranın şeyi daha fazla olmuş sanki. Buranın gölgesini biraz fazla yapmışım. Şöyle yumuşatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tarafın gölgesi az kaldı, bu tarafın çok olduğu için. Buraya da biraz daha gölge yapabiliriz. O gölgeyi de tabii yine şununla düzeltip hafifletelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farımı uyguladım. Şimdi ne yapacağım? Yeni aldığım, birazdan çekeceğim alışveriş videosunda da size göstereceğim Flormar'ın bu Stylematic asansörlü göz kalemiyle gözümün içini boyayacağım. Yani gözümün <laughs> içine bunu çekeceğim arkadaşlar. Bunu ben zaten gözümün içine çekmek için aldım. Çoğu arkadaş bunu aydınlatıcı olarak kullanıyor. Yani gözleri büyük gösteriyor biliyorsunuz. Benim de böyle bir kaleme ihtiyacım vardı. Daha doğrusu bu kaleme ihtiyacım vardı. Bu kalemi almak istiyordum. En sonunda aldım. Bu dediğim gibi Style'matic'lerin S04 numarası. Şöyle bir rengi var.
Beyaz kalemler biliyorsunuz çok yapay duruyor göz içinde. O yüzden bej ve ten rengi kalemlere bakmanızı öneririm gözünüz içine çekecekseniz. Ben bu kalemi bayağı sevdim. Çok da kalıcı. Geçen gün sürdüm. Saatler sonra eve geldiğimde hala kalıntıları vardı kalemin yani. Tamamen çıkmamıştı. Kalemi de çekiyorum. Bundan sonra iki video daha çekeceğim. Bir tanesi karışık alışveriş olacak arkadaşlar. Takı, birkaç küçük eşya kendime aldım. Instagram'da görenler olmuştur ve giyim, kozmetik karışık olacak. Gözümün içine çektim. Bakın ne güzel bir görüntü veriyor. Canlı, sağlıklı ve yapay olmayan bir görüntü veriyor. Daha sonra ne yapıyorum? Gözümün alt kısmına şu AliExpress'ten aldığım fırça setindeki şu şekildeki küçük fırçayı alıp ve şu üçüncü rengi alıp gözümün altına geçiyorum biraz arkadaşlar. Ben gözümün altını boş bırakmayı sevmiyorum. Şuraya geçiyorum. Hani açık renkte olsa, kalem de olsa mutlaka oraya bir şey geçiyorum. Kalem çektiğim zaman zaten onu yayıyorum. Daha dumanlı bir efekt veriyorum. Doğal makyajlarda böyle hafif tondaki farları oraya geçiyorum. Doğal makyajlarda siyah kalem kullanmamanızı öneririm arkadaşlar. Ben ya kahverengi kalem kullanıyorum. Essence'in Long Lasting Hot Chocolate'ını çok seviyorum. Ya kahverengi kalem kullanıyorum. Doğal makyajlarda çok yakışıyor. Özellikle bej kahve tonları farlar kullandıysanız. Ya da hiç kalem kullanmıyorum. Şu an yaptığım gibi içine açık renk kalem çekip diğer taraflarda hiç kalem kullanmıyorum. Sadece farı uyguluyorum. Bol rimel uygulayınca da gözleriniz daha iri görünüyor. Gözleriniz küçükse eğer büyük göstermek için bu dediklerimi yapabilirsiniz. Zaten çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar kalemimi de çektim. Rimelimi uygulayacağım. Rimelim yine Maybelline'in One by One rimeli. Rimelimizi de Bu arada bu tombul rimellerde oluyor sanırım. Böyle göz kapağına bulaşıyor bazen rimel arkadaşlar. Ben çoğunlukla yaşıyorum o durumu. Yani elinizde olmuyor. Yani dikkat etseniz bile kirpik diplerinize rimel bulaşıyor, fırçası biraz şişman olduğu için. Onu da ne şekilde ben tekrar temizlediğimi birazdan göstereceğim sana. Sana değil, pardon. Arkadaşlar rimel sürerken kafa gitti. Göstereceğim size. Tabii ki de. Sizlere. Birazdan bulaşan rimeli göstereceğim. Bu arada dün bir kızlar ağası vlogu yükledim. Onu beğenen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Böyle farklı videolar yüklediğim zaman nasıl tepkiler geleceğini, beğenip beğenilmeyeceğini bilemiyorum. Beğenen arkadaşlara, izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Öyle vloglar çekmeyi ben çok seviyorum arkadaşlar. Vlog izlemeyi de çok seviyorum. Yerli yabancı YouTuber'lar olsun. Çok yani zevkli, keyifli geliyor bana vloglar. Öyle annemle kızlar ağasına gittiğimizde çekeyim dedim. Çok da güzel şeyler aldım oradan. Alışveriş videomda göstereceğim. İlk katımı sürdüm. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an göz makyajım rezil olmuş gibi görünüyor. Oraya rimeller bulaştı. Gitti. İlk katımı sürdüm. Biraz bekliyorum. Çok beklemiyorum. Az da beklemiyorum. İkinci katı sürmek için. Bu arada ben bu aralar ne olduysa bilmiyorum. Bu One by One'ın performansı düşmeye başladı. İlk zamanlar iyiydi. Roket rimelimi özledim yani. Her an bunu biraz kenara beklemeye alıp rokete geçebilirim. Yani roketin performansı cidden müthişmiş arkadaşlar. Özledim roketin performansını. Biraz bekliyorum. Şimdi ikinci katıma geçebilirim. İkinci katımı sürerken ben arkadaşlar kökten uca sürmüyorum. Daha çok böyle uçlara yoğunluk veriyorum ikinci katı sürerken.
Ya benim kirpiklerim bu aralar coştu. Böyle sağa sola atıyor kendini. Ya da bu One by One rimel bir şeyler oldu bu ara. Yani daha da kaçıncı kullanışım, hani daha yarıya falan gelmiştir belki ama bilmiyorum yani. Birkaç seferdir bunun performansına bayılmadım yani. Daha önceleri daha güzel geliyordu. Bu arada tabii doğal makyajlarda kahverengi rimeller de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta aşırı doğal istiyorsanız kahverengi rimel ve tek kat sürebilirsiniz. Ama ben siyah rimel daha çok sevdiğim için makyajı tabii siyah rimel makyajı daha iyi gösteriyor, ortaya çıkarıyor. Doğal makyajda olsa ben siyah rimel kullanıyorum her zaman. Benim evet kirpiklerimi bu aralar gelmişler yani. İsyana vurmuşlar. Evet arkadaşlar, ikinci katımda sürdüm gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi bakın görüyorsunuz bu bulaşan rimelleri ne yapacağım? Bulaşan rimelleri herhangi küçük bir fırça alacağım. Farı sürdüğüm fırçayı alacağım. Sonra da o bölümlere sürdüğüm farı alıp alıp o rimellerin üstüne hafif hafif kapatacağım. Tekrar üstlerini. Tabii o sırada rimelinizin üstüne farlar düşebilir. Bunu küçük bir aplikatörle yaparsanız daha iyi olur. Ben normalde far fırçasıyla yapmıyorum bu işlemi. Ama aplikatörümü bugün kullanmadım. O yüzden şimdi gördüğünüz gibi bakın gitti. Rimel bulaşmaları yok oldu. Farımla onları tekrar kapattım. Ben bulaşan rimelleri bu şekilde tekrar kapatıp kamufle ediyorum, yok ediyorum. Size de fikir vermek istedim. Tabii başka taktikler de vardır. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi geldik allığımıza. Allığımda yine doğal pembelik veren, yanak pembesiymiş gibi görünen bir allık süreceğim. Bu Essence'in Home Sweet Home koleksiyonundan pembe kombinli olan allık. Ben bu allığı seviyorum arkadaşlar.
Çok doğal bir renk veriyor. Yalnız şu koyu kısmını ya da ikisini karıştırarak kullanamıyorum. Çok biraz belirgin duruyor bende pembeliği. Yoğun duruyor. O yüzden sadece bu açık kısmı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi üstünün desenini de düzleştirmişim. Açık pembe kısmı kullanıyorum. Çok açık bir pembe olduğu halde ben duruşunu beğeniyorum. Birazdan göreceksiniz. Çok doğal duruyor. Şu yine AliExpress'in güzel mor fırçalarından birini kullanacağım. Büyük olan allık fırçası bu. Alıyorum. Gözümü niye kapadıysam. Gördüğünüz gibi bakın. Çok tatlı, doğal bir pembelik veriyor. Tabii bu esmer arkadaşlarda pek belli olmayacaktır açık rengi. Onlar karıştırarak rahatça kullanabilirler. Aslında ben bu tonunu beğenmiştim ama kullanamıyorum maalesef. Sonra tekrar biraz daha pudramdan alıp yine pudra fırçam da bu AliExpress setimden birazcık aldığımı şöyle hafifletiyorum. Ayrıca göz altıma düşen farlar falan varsa onları temizliyorum. Şimdi geldik ruja. Son işlem olarak. Ruj da arkadaşlar aldığım zamanlar deli gibi kullandığım ama uzun zamandır L'Oreal Caresse Nude rujumdan dolayı elimin gitmediği ama eskiden çok sevdiğim Pastel'in bu Star Lips serisinden 501 numaralı Melissa rujumu kullanacağım. Bu ruj böyle şeftali gibi görünse de bakın şu kadar kalmış hatta bu rujum. Şeftali gibi de görünüyor biraz ama çok tatlı bir nude bu. Bunu ben çok seviyordum. Kendime de yakıştırıyordum ama L'Oreal'in Caresse rujunu bulduktan sonra bunu atmıştım bir kenara. Rujumu da süreyim. Burnum kaşındı. Ay. Aa, özlemişim. Özlemişim bu rujumu. Çok güzel değil mi? Sevdiğim kadar varmış. Bu Star Lips serisinin rujlarına da bakın arkadaşlar. Bunun yapısını ben çok seviyorum. Yumuşacık ve çok nemlendirici güzel rujlar. Yapısı gerçekten harika. Evet, rujumu da sürdüm. Tekrar göstereyim. Şu renk.
Rujumu da sürdüm. Geriye bir şey kalmadı. Şurayı da biraz şöyle. Evet arkadaşlar, makyajım bu şekildeydi. Böyle bir doğal makyaj oldum. Bayağı yumuşak, hafif bir makyaj oldu benim için. Dediğim gibi hiç yokmuş gibi makyajlar sevmiyorsanız ama da doğal bir makyaj yapmak istiyorsanız bu tarzda bir makyaj yapabilirsiniz. Bu tarzda far tonları kullanabilirsiniz. Şunları. Kahve tonları da kullanabilirsiniz ya da uçuk pembeler, bejler kullanabilirsiniz. Ben bej ve ten rengi farları da çok seviyorum. Tüm göz kapağıma uygulamayı doğal makyajlarda. Mat ten rengi farları pek sevmiyorum tüm göz kapağım için. Çünkü ben de beyaz olduğum için o ten rengi far da mat olunca hiçbir şey yokmuş gibi duruyor göz kapağımda. O yüzden diğer videolarımda hep gösterdiğim Flormar'ın mat terakota M108 farını kullanmayı seviyorum doğal makyajlarda genelde. Bazı zamanlarda bu tarz tonlar kullanıyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir makyaj oldu. Böyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle arada yine çelişkide kaldığımda ne makyajı, nasıl bir renklerde makyaj yapsam diye yine Instagram'dan sorarım sizlere, oylama yaparım. Böyle iyi oldu, hoşuma gitti. Başka videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.